Tanrı ne kadar yüce! Her şeyin üstünde güçlü ve görkemli. Gökler yüceliğini beyan eder. Gökyüzü onun ellerinin ne kadar harika işleri olduğunu gösterir. Gün be gün onu anlatır. Gökyüzü her gece onu tanıtır. Gökleri yaratırken Tanrı yeryüzünü de yarattı. Ve yerin tozundan insana şekil verip ona hayat nefesini üfledi. Sevgi Tanrısı insanoğluyla ilişki kurabilmek için erkeği ve kadını kendi benzerliğinde yarattı. Böylece başlangıçta onlar Tanrı'ya saygı gösterip onu onurlandırdı ve Tanrı'yla uyum içinde yaşadı. Şeytan kadını yasaklanmış meyveyi yemesi için ayartana kadar bu böyle devam etti. Kadın meyveyi erkeğe verdi ve o da yedi. Meyveyi yemekle insanoğlu Tanrı'ya isyan etti ve kendi yoluna gitti. Bu günahın sonucu olarak insanoğlu Tanrı'dan ayrıldı ve Aden bahçesinden kovuldu. Ama Tanrı yine de insanoğlunu sevdi. Yarattıklarından ayrı kalmak hiçbir zaman Tanrı'nın isteği değildi. Ama insanoğlunu günahı için cezalandırmazsa Tanrı nasıl kutsal ve mükemmel adalet kaynağı olabilirdi? Kutsal yazılarda Tanrı, Mesih'in dünyanın kurtarıcısı olmak üzere geleceğini söyler. İsa'nın hayatı peygamberlerin bahsettiği kişinin o olduğunu kanıtlar. Yeşaya, bakirenin gebe kalıp bir oğul doğuracağını söylemişti. Yüzyıllar sonra İsa'nın doğumuyla bu peygamberlik gerçekleşti.
Look at that a mess.
Kutsal yazılar doğacak kutsal olanın Tanrı'nın oğlu olacağını söyler. Bu İsa'nın fiziksel anlamda değil, ruhsal anlamda Tanrı'nın oğlu olacağı anlamına gelir. Bunu onun hayatında görüyoruz. İnsanları hastalıklarından iyileştirdi, günahlarını bağışladı. Onları tekrar Tanrı'ya yöneltti. Tanrı'nın sonsuz krallığında onlara bir yer vaat etti. Günahın kurbanı olarak onların yerine kendini sundu ve ölümü yenerek dirildi. Isa, canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm dedi. İsa'nın hayatı yalnızca peygamberlerin söylediklerinin gerçekleşmesini sağlamadı. Aynı zamanda Tanrı'nın kutsal sözünün gerçekliğini doğruladı. Peygamberler Tanrı'nın sözü kusursuzdur. Sözün ey Rab sonsuzdur der. İsa'nın kendisi de yer ve gök ortadan kalkacak ama benim sözlerim asla ortadan kalkmayacak dedi. Isa hayatı tüm doluluğuyla bize vermek için geldi. Ama insan Aden bahçesinde Tanrı'ya itaat etmeyince kendi yolu ve davranışları onu yaratıcısından ayırdı. Kutsal yazılar herkesin günah işlediğini ve günahın ücretinin ölüm olduğunu söyler. Bu ruhsal bir ölüm anlamına gelir. Yani Tanrı'dan ebedi bir ayrılık. Ama Tanrı İbrahim'in oğlunun ölmesi yerine bir koç gönderdiği gibi bizim yerimize ölmesi için de Mesih İsa'yı gönderdi. İsa'nın yaşamı, ölümü ve dirilişi Tanrı'yla kendisine güvenen herkesle ilişkisini düzeltti. Şimdi İsa'yı izleyenlerin yalnızca günahları bağışlanmıyor. Aynı zamanda Tanrı'nın ebedi yargısından kurtuluyorlar. Cennette sonsuza dek Tanrı'yla yaşayacaklarından eminler. Isa bugün herkese suçluluktan ve günahın etkisinden özgürlük ve sonsuz yaşam sunmaktadır. Bu din kurallarına göre yaşamak değildir. Ama kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa onun yanına gireceğim diyen İsa'yı izleme imanına sahip olmayı seçmektir. Bu Tanrı'ya dönmek ve İsa'nın hayatımıza girip günahlarımızı bağışlamasına ve bizi olmamızı istediği kişi yapmasına güvenmek demektir. Zihinsel olarak söylediklerine katılmak ya da duygusal bir deneyim yaşamak yeterli değildir. Lütuf ve iman aracılığıyla onu kabul ediyoruz, irademizin bir eylemi olarak. İnsanlar Mesih İsa'nın izleyicisi olmaya hazır olduğunda ona basit bir duayla seslenebilirler.
Belki de Tanrı'ya hayatını açmaya şimdi hazırsın. Öyleyse şimdi edeceğimiz duaya sessizce yürekten katılabilirsin. Rab Isa, sana muhtacım. Günahlarım uğruna çarmıhta öldüğün için teşekkür ederim. Günahlarımı itiraf ediyorum ve onlardan tövbe ediyorum. Hayatımın kapısını açıyorum ve seni Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum. Günahlarımı bağışladığın ve bana sonsuz yaşam verdiğin için teşekkür ederim. Seni izleyen biri olarak beni olmamı istediğin kişi yap. Amin. Isa onu izleyenler için, koyunlarım sesimi işitir. Ben onları tanırım, onlar da beni izler dedi. İsa'yı izleyenler, vaat ettiği bol yaşama sahip olabilmek için duayla her gün ona seslenir. Onun sözünü okur ve itaat ederler. Başkalarıyla onun hakkında konuşur ve onu sevip izleyenlerle sık sık bir araya gelirler. Onun harika vaadini hatırlayın. Gökte ve yeryüzünde tüm yetki bana verildi. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim.